Evet, ne yaptık? Limonlarımı topladım. Görüyorsunuz, burada topladım limonlarımı. Bunları nasıl topladım? Bunları YouTube kanalımdan lütfen izleyiniz. Böyle böyle keserek, böyle böyle keserek, toplayarak. İnsan var ya, şey yapmıyor, kıyamıyor bile, biliyor musun? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Bunları topladım. Harika. Bakın, bakın, bakın. Limona gel, limona. Kumkuatlarımı topladım. Kumkuatlarım da burada. İşte çok güzeller. Her zaman söylüyorum. Bunların suyu da muhteşem ötesi. Şahane. Şimdi bunları İstanbul'a götüreceğim. Ama neler yaptım, nasıl topladım onu lütfen kanalıma girin, izleyin. Safiye Soyman YouTube kanalıma. Öpüyorum. Bakın kumkuatlar şeker hastalığına birebir.